Sıradaki arkadaşla başlayalım. Kim var? Eylül var mesela. Eylül. Piyango sana vurdu Eylül. Ne diyor?
Efendim.
Boşlukları diyor, diyor.
Efendim?
Going to ya da will ile doldurun diyor. Şimdi bir boşluğa will mi gelecek, going to mu gelecek? Sence? Herkes düşünsün tabii. Uyumasın lütfen.
Bilmiyorum.
Eylül, uyandın mı?
Yani sayılır. Uyandım gibi.
Ne düşünüyorsun o zaman, buraya ne gelir?
Bilmiyorum.
Melisa, sen ne düşünüyorsun?
Eh, what will you do in your future career? Olabilir mi?
Neden will düşündün?
Çünkü e, geleceğiyle alakalı hani şey olarak soruyor. Tam karar vermiş değil de hani böyle biraz düşündün mü falan. Bence öyle yani, bilmiyorum.
Hmm.
Çünkü tam kesin değil gibi geldi.
Arkadaşlar, bu tip sorularda, bu tip sorularla karşılaştığınız zaman aklınıza e, şöyle bir şey gelsin. Öğretmen soruyor bunu ve öğretmen soruyu sorarken şöyle düşünüyor. Sen gelecek plan, e, gelecek kariyerini planladın mı? Gelecekte ne yapıyorsun? Hani bir planın var mı? Bir hedefin var mı anlamında düşünün. O yüzden burası going to olacak. Tamam. Çünkü öğretmen soruyor ve genelde bu, bu tip sorularda going to ile doldurun boşlukları. What are you going to do? Sen ne yapacaksın? In your future career. Geleceğindeki e, kariyerinde ne yapacaksın?
Ay hocam, söylemeseniz ben buna dili yapıştırır geçerdim.
Evet. Bir daha söylüyorum. Yazılıda size böyle bir soru sorarsam, işte gelecek kariyeri, gelecekteki planlardan bahsediyorsam, bak gelecekteki planlardan bahsediyorsam diyorum. Plan var orada. Gelecekteki kariyer, gelecekteki plan. O yüzden going to ile doldurun. Evet. Sam ne diyor? Sam diyor ki I have I've already decided. Ben zaten karar verdim diyor. Hmm. Zaten karar verdim dediğine göre bu boşluk ne olur? Ege, ne olur bu boşluk? Zaten karar verdim diyor.
E zaten karar verdiyse going to olur bence.
Evet, going to olur. I am going to be a web designer. Ben web tasarımcısı olacağım diyor. Karar vermiş çünkü. O yüzden going to kullandık. I love, ben seviyorum. Being busy, işte meşgul olmayı seviyorum. With computer, bilgisayarla, internetle ve creating blogs ve bloglar oluşturmayla.
Meşgul olmayı seviyorum diyor. Teacher ne diyor? Nice. Çok iyi diyor. You think, sen düşünüyorsun. Boşluk. Succeed in başarılı olmak demek. In your career then, don't you? Şimdi buraya ne gelir? Bir düşünelim. Sıradaki kim? Tuana. Hadi bakalım Tuana. Will mi going to mu?
Hocam going to mu?
Neden going to olsun? İpucu ara.
Hocam you think var. Şimdi o da ka- şey yaptı. Will.
<coughs> Evet, ipucumuz think.
Evet.
Evet. I think, you think, uh, I believe, I suppose, I am not sure, I am sure gibi ifadeler e, will'e götürecek size. Evet, öğretmen ne diyor? İyi güzel diyor. Güzel diyor. Sen diyor e, o zaman kariyerinde diyor başarılı olmayı düşünüyorsun. Değil mi? Değil mi? Don't you? Sen ne diyor? Yeah, evet. I believe diyor. Bundan sonraki boşluk ne olacak diye kime soralım? Simge'de sıra. Simge, sana soruyoruz. Will mi going to mu? Sesin gelmiyor.
Hocam sesim geliyor mu?
Çok az geliyor ama going to değil.
Going to dedi.
Going to değil. Ee, şunu görmedin galiba. Believe var burada. Bak. Believe. I believe.
O zaman will.
İnanıyorum. Will. I will become a very famous web designer in the future. Gelecekte e, ünlü bir web tasarımcısı olacağıma inanıyorum. Bak. Olacağıma inanıyorum. Müneccim misin kardeşim? Nereden biliyorsun? İşte diyoruz ya, gelecekte bir tahminde bulunuyor ama ispatı yok. Sadece kendi fikri var. Bol keseden sallıyor yani. İnanıyorum. Umuyorum gibi ifadeler. Tahmin var ama ispat yok. Devam ediyoruz. Cansu. <coughs> Evet, bu ne olur Cansu? What demiş? With this night dress. Cansu orada mısın? Oba, Cansu da mı gitti?
Ay hocam diyor e, yine giymeyeceksin bu elbiseyi, doğru değil mi gibi bir şey söylüyor galiba.
Tamam, boşluk ne olur?
Hmm, will olsun ilki.
Evet, e, beni mi diyorsun?
Will.
Ben öyle diyorum. Öyle geldi, bilemedim.
Hmm.
Going to olmayacak mı?
Şimdi bakalım Türkçesine. Bu gece kıyafetiyle ne yapacaksın? Bu gece kıyafetiyle ne yapacaksın? Diye bir soru sorarken acaba e, bunu soran kişi kafasında planlamış, planlanmış olarak mı sormuştur? Hani ne yapacaksın bu gece kıyafetiyle, yoksa konuşma anlamında mı geçer? Bence şuna benziyor. Gelecekte gele, e, gelecek kariyerinde ne, yap, ne yapacaksın diyordu ya. Burada da bu gece elbisesiyle ne yapacaksın sanki bana going to gibiymiş geliyor. Ben olsam going to derdim. <clears throat> Evet, aynı mantık arkadaşlar. Bu gece elbisesiyle ne yapacaksın? Hani sen ne planladın bu gece elbisesiyle gibi soruyor. Buraya bakalım. Sen e, gece elbisesini, burada gece elbisesinden bahsediyor. Night dress dem derken. Onları tekrar
Sonuncu will ama bence.
onları tekrar giymeyeceksin diyor. Burada da yine going to kullanmış. Ee, niye going to kullanmış diye düşünelim. Onları tekrar giymeyeceksin değil mi derken hani giymemeyi planladın değil mi şeklinde sormuş. O mantıkla sormuş. Ama e, buraya will gelse de olur gibi geliyor bana. Hani belki bu daha doğrudur. Ama will olsaydı da ben sizden puan kırmazdım bu cümlede. Çünkü ünlem işareti falan var. Will giderdi bu cümleye yani. Sophie ne diyor? Hayır hayır diyor. I wore, ben giydim onu bir kere. Bu yüzden ben, bak bir kere girdim. Bu yüzden dediğine göre burada bir çıkarım var. Bir kere girdim, giydim. Bu yüzden tekrar onu kullanmayacağım diyor. Hmm. Ne gelir o zaman buraya? Bu basit bence. Bu kolay. Cansu yap, pardon, Cem'deyiz.
Going to.
Ha, tamam. Going to. Going to dedin. Bakalım. Evet. Neden going to? Çünkü bir önceki cümlede diyor ki ben giydim onu bir kere diyor. Bu yüzden diyor kullanmayacağım onu tekrar. Bir sonuç var burada. Sonuç olduğu için going to. Devam ediyor. I guess, sanırım. Bak sanırım kalıbı var burada. I guess. O zaman buraya ne gelir? Cem. Şu boşluğa.
Will.
Will gelir. Doğru. Guess var çünkü. Yazılıda böyle I guess, I suppose, I think, I am sure gibi ifadeler görürseniz will'i yapıştırın, korkmayın yani. Evet. Sanırım onu Meloni'ye vereceğim. She phoned me yesterday. Beni dün aradı. And asked for the dress. Ve elbiseyi sordu. She, o, wear, giymek, it for the ceremony next week. Gelecek haftaki tören için giyecek derken will mi going to mu? Bunu kim cevaplasın? Furkan cevaplasın.
Going to.
Furkan, sen ne diyorsun?
Is going to.
Neden? Sebep ne?
Going to.
Nereden anladın Furkancığım?
Bu dünden bahsediyor.
Evet. Bu me Evet, Melanie onu aramış ve elbiseyi sormuş.
Dün aradığını söylüyor.
Demek ki bir planı var elbiseyle ilgili. Onu e, seremonide yani törende giyecek.
Hı hı.
O yüzden going to dedik. Evet, doğru.